Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu kutunun içinde fiyat performans mı diyeyim bilemedim ama gerçekten özelliklerine göre fiyatını da baz alarak söylemek istiyorum. Case4u marka Case4u M7 modelli bir saat incelemesi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çin'de üretilmiş ve Çin'de zamanında gerçekten çok satılıp kullanılan bir saat olduğunu söyleyebilirim. Hemen saati şu köşelerden açalım. Ben aldığım fiyatı da arkadaşlar ekrana göstereceğim direkt siparişlerimden. Orada siz de aldığım fiyatı görebilirsiniz. Hemen kutuyu açarak size de göstermek istiyorum. Evet, ilk olarak saatimiz bizi karşılıyor. Hemen kenara alıyorum ve kutunun içinde neler gelmiş. Kutumuzun içinden çıkan şu şarj kablomuzdan bahsetmek istiyorum. Aslında çok bahsetmek de istemiyorum çünkü oldukça kalitesiz olduğunu söyleyebilirim. Saati şarj et, at çöpe gitsin denebilecek kadar kalitesiz. Öyle ben düşünüyorum en azından. Kutumuzun içinde bir adet kullanım kılavuzu ve garanti belgemiz var arkadaşlar. Evet, bu fiyatlı saatimizin bir garanti belgesi de var. Burada QR kodumuz var. Bu arada arkadaşlar Apple telefonlarda sadece işte arama yapabiliyorsunuz. Bildirim geliyor. Diğer uygulamaları kullanabiliyor musunuz? Onu net bilmiyorum. Saati açtığımızda da onlardan da bahsetmiş olacağım. Saati açmadan önce şöyle bir incelemek istiyorum. Şu arkada bir kapağı var. Şu kapağı açıp size de göstermek istiyorum. Hemen şurada bir tırnağı vardı. Evet. Şöyle. Eski telefonlarda bu 3310'larda olan bataryalar gibi bir batarya karşılıyor bizi. Gerçekten bu bataryayı beğendim. Şurada arkadaşlar sim kart ve hafıza kart girişlerini görüyorsunuz. Şuradan da göstermek istiyorum hemen size. 2 GB'lık hafıza kartı taktım. Birkaç özelliğini kullanabilmek için. Hemen tekrar bataryamızı takalım. Bunların detay çekimlerini de video sonunda sizler de izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada videomu şimdiden beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu kapağımızı da takalım. Evet, taktık. Bir açılış sesini dinleteyim size. Evet, böyle sade bir garip bir ses karşıladı bizi. Şöyle ilk açıldığında bu şekilde bir Menü bizi karşılıyor. Bu akıllı saati diğer saatlerden ayıran özelliği ekranında dokunmatik olması. Diğer akıllı saatlerimizde tek bir buton oluyordu. Onunla menü geçişi yapıp onunla menüye girebiliyorduk. 3 saniye basılı tutuyorduk. Hatırlarsanız bu videodan birkaç video önce Everest marka bir saat incelemesi yapmıştım. Onu da kartlardan görebilirsiniz. Ya sağda ya da solda çıkıyordu. Onu da bu videodan sonra isterseniz izleyebilirsiniz. Onda menü geçişlerinde olsun, menüye girişlerde olsun, menü geçişlerinde bir dokunuş, menü girişinde ise 3 saniye dokunmanız lazımdı. Bu saatimizde öyle bir durum yok. Tamamen dokunmatik ekran bulunuyor. Burada bir butonumuz var. Bu da ekranı kapatıyor. Tekrardan şu şekilde dokunduğum zaman ise burada saat animasyonunu görebiliyorsunuz. Burada 3 tane farklı görünümde saat görünümlerinde görebiliyorsunuz. Hemen saati kolumuza bir takalım. Ondan sonra size özelliklerinden de bahsetmiş olayım. Kordon birazcık bana sert plastikten yapıldığını hissettirdi. Yani birazcık daha yumuşak olsaydı daha iyi olabilirdi. Kayış kordonlarına geçirirken birazcık zorlandım. Tuşumuzda bastığımız zaman ilk menüde işte Bluetooth, arama günü, mesaj vesaire bunları görebiliyoruz. Ondan sonra kamera uzaktan kontrolünü görebiliyoruz. Yürüyüş, uyku takibi, QR kod vesaire, alarm. Ondan sonra görüntüleyici, çektiğiniz fotoğrafları görebiliyorsunuz. Ayrıyetten de hafıza kartınızda bir görüntü varsa ona da bakabiliyorsunuz. Takvimi bu arada ben beğendim. Bildiğiniz telefonlarda bulunan takvim menüsünü kullanmışlar. Bir diğer sayfaya geçersek eğer arkadaşlar, ses çalar, işte BT müzik, kamera, ses kaydedicisi, mikrofonu nasıl hiç bilmiyorum, hiç test etmedim. Bunun da testini de yapabiliriz. Bana biraz ekran boyutu bileğime göre büyük geldi. Şöyle bakıldığı zaman da zaten benim bileğime göre birazcık kaba duruyor. Çerçevesi metalik, birazcık saatte bir hava katmış. Bence güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Kamera konumu ise birazcık kötü. Üstte bir yerde olsaymış daha iyiymiş. Yani ben şu şekilde yaptığımda direkt sizi çekmiş oluyorum. Kameraya doğru yönlendirmiş oluyorum. Kendimi çekebilmem için bayağı bir kolumu döndürmem gerekiyor. Yani bu şekilde tuttuğunuz zaman nereyi çektiğini ekrandan anca görebilirsiniz. Bu şekilde nereye çektiğini zaten göremiyorsunuz. Ama kamera olması artı bir avantaj. Böyle bir fiyattaki saatte kamera bulunması artı bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Saati Bluetooth'la telefonuma bağladım. Şimdi kardeşimi arayıp ses kontrollerini yapmak istiyorum. Onun sesi bana nasıl geliyor, benim sesim ona nasıl gidiyor, onu bir test edelim. Şimdi telefondan kardeşimi hemen arıyorum. Şöyle koyayım. Bu şekilde de hatta çıkartayım.
Efendim?
Alo. Sesim geliyor mu?
Efendim. Evet, geliyor.
Sesim nasıl Emirhan?
Sesin birazcık karıncalı ama iyi.
Bir uğultu mu var?
Sesin anlaşılıyor. Efendim?
Uğultu mu var sesimde? Benim sesimi net alabiliyor musun?
Yok. Yani sesin anlaşılıyor ama ne sesin net değil.
Sesim net değil. Senin sesin bana şu an anlaşılabilir ve hiçbir sorun yokmuş gibi geliyor.
Güzel.
Evet, söylemek istediğin bir şey var mı?
İnşallah çok güzel bir video olur. Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, kardeşimle bir 48 saniye bir konuşma gerçekleştirdik. Onun sesi bana güzel geldi. Benim sesim birazcık zırıltılı gittiğini söyledi. Ama bu çok problem edilecek bir durum değil. Çünkü birçok akıllı saatte arama özelliği bile olmuyor. Sim kartımı saate takmadım. Taktığımızı varsayalım. Hemen şuradan mesajlara girmek istiyorum ve klavyeden bahsedeyim size. Mesaj yazabilecek miyiz? Birli selam verelim. Şuradan. Klavye şeyi çok farklı geldi bana. Silince bir ses, aynen. Boş sayfayı silince uyarı veriyor. Mesaj yazma şeyi de çok kötü değil. Yani zor da değil. Birazcık ilk yazışta klavyeye alışık olmadığımız için birazcık zorlanıyoruz ama çok acil durumda işte telefonunuz yanınızda yok ya da bir şey oldu, şarjınız bitti, saatin şarjı var. Sim kartınızı takıp mesaj yazabilirsiniz yani acil durumlarda. Şu mesajı silelim, taslağı kaydetmesin. Ondan sonra mesaja gift ekleyebiliyor muyuz? Giden SMS. Gift eklemeyi deneyeceğim. Bakayım oluyor mu? Şablon ekle. Şablonda işte bu şablonlar ise arkadaşlar gülen yüzler, iki nokta üst üste parantez kapat aç gibi şablonlar, gift olarak düşünmeyin. Ayarlara girdiğimiz zaman telefon ayarları, kullanıcı profilleri, güvenlik ayarları, bağlantı durumu, ayarları geri getir gibi ayarlarımızı görebiliyoruz. Kullanıcı profiline geldiğimiz zaman genel sessiz toplantı, dışarıda vesaire diye profilleri görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrardan telefon ayarlarına girdiğimiz zaman en alt kısımda LCD arka plan ışığını ayarlayabiliyoruz. Parlaklığımız 1'den 5. kademeye kadar artabiliyor. 1. kademe birazcık düşük aydınlatma olduğunu söyleyebilirim. Ben 5. kademede aydınlığı kullandığımı söyleyebilirim. Sim kartınız takılı ve uçak moduna aldığınız zaman ne arama yapabilirsiniz ne de mesaj atabilirsiniz. Saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Burada intro girer. Tamamdır.
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em, burn 'em, burn 'em.
All this money I be making, I'ma
Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em,
All this money I be making, I'ma
burn 'em. Burn 'em.
1, 2, 3.
Run him down till he out of town. And I got it on me, nigga, don't you fuck around. Moving with a stick, it's in the whip, not the shift. But I switch it to the beam when I'm standing on your ground. You should know to never come around my town. You're not welcome in the hood, cause you a clown. I got shooters ready just to lay you down. And they not afraid to waste a couple rounds. Burn 'em, burn 'em,
All this money I be making, I'ma
burn 'em. Burn 'em.